Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolakbayraktar bir basın toplantısı düzenledi. Basın toplantısında kentsel dönüşüm çalışmaları hakkında bilgi verdi. Çolakbayraktar maliyetin iki bin yirmi yılında kentsel dönüşümün maliyetinin üç yüz milyon T L olduğunu ifade etti.
Veren yapmıştık. Burada insanlar kentsel dönüşüm konutlarımızın içerisine oturmaya başladılar. Bir yandan da yenileri devam ediyor. İnşaatları sürenler var, yenileri başladı. Burada bir kavşak düzenlemesi, burada bir kavşak düzenlemesi. Bu kentsel dönüşüm çalışmamızla birlikte Bağdat Caddesi buradan direkt karşıya bağlanacak. Bekir Yıldız Bulvarı'nın da bu çizmiş olduğu U şekli ortadan kalkacak. İnşallah bu da iki bin yirmi bir yatırım programımız içerisinde tamamlanacak işlerin arasında olmuş olacak. Ziya Gökalp'te Osman Kavuncu Bulvarı ile Bekir Yıldız Bulvarı'nı birbirine bağlayan, daha öncesinde Dicle Caddesi dediğimiz Matbaacılar Sitesi ile Yeni Sanayi arasında olup devamı olmayan bir yol vardı. Devam olan yolu da açtık. Üzerindeki gecekondular yıkıldı. İnşallah orası bu yıl içerisinde tamamlamayı planlıyoruz. Orasının ismini de Ali İhsan Alçı Bulvarı olarak değiştirdik. Kurucu başkanımız biliyorsunuz Kocasinan'da ilk dönem başkanlık yapan e, Sayın Başkanımızın da ismini oraya verdik. Allah nasip ederse bu yıl o yol da iki bin yirmi bir programı içerisinde tamamlanmış olacak ve orada da Ali İhsan Alçı Bey'in ismini yaşatmış olacağız. Bütün gayretimiz, çabamız şu duaları alabilmek için. Yaşamış olduğum onlarca, birebir yaşamış olduğum onlarca örnek var.